Elif, biz nereye geldik? Kocaman bir oyun parkına geldik değil mi? Hadi bakalım şu kaydıraktan kayalım mı Elif? Elif nereye gidiyorsun? Bekle beni. Bak kayboluyorsun ama bekle. Koş koş koş. Ay sarı basamaklardan çıkıyor Elif. Hadi bakalım. Ben de geliyorum, arkandayım, tamam mı? Ben seni geçeyim mi? Ben seni geçiyorum. Ben Elif'i geçtim arkadaşlar. Gel bakalım. Gel gel gel, ben seni geçtim. Şuradan tünelden geçelim mi Elif? Bak orada tünel var, görüyor musun? Hadi bakalım. Hii, nasıl geçeceğiz ya? Ay inanmıyorum Elif, ben kaldım burada. Hii, ben nasıl geçeceğim Elif oradan? Ben geçemem ki. Hadi sen geç bakalım. Ben seni karşıda bekleyeyim, tamam mı? Hadi dikkatli git, tamam, ben gelemem Elif oradan. Nasıl geçiyorsun sen ya? Aferin sana. Aferin Elif'e. Hadi ben seni orada bekleyeceğim, tamam mı? Bekle beni Elif, kayma. Kaydın mı sen? Ama kayma, beni bekle dedim. Hadi bin bakalım onlara. Sen küçükken binemiyordun Elif onları, biliyor musun? Hadi binebilecek misin? Bin bakalım. Hadi zıpla üstüne, tamam mı? Hadi, hadi <laughs> dur ben yardım edeyim. Yine hala zıplayamıyorsun ya Elif. Sen büyümedin mi? Hadi bakalım, dur yardımcı olayım ben sana, bekle. Elif hepsi boş, görüyor musun bak, kimsecikler kalmamış. Her yer sana kaldı. Aa, hastaneyi ne yapmışlar Elif böyle? Darmadağın etmişler, görüyor musun?
Evet. Yine de burada.
Ay çok kötü kullanmışlar. Evet, iğneleri falan bütün malzemeleri atmışlar. Ne yapalım? Gel bakalım markete bakalım. Diğer yerlere bakalım gel. Ay markette hiç ürün kalmamış, görüyor musun?
Evet.
Hepsini darmadağın etmişler. Gel bakalım başka yerlere bakalım. Burası da çok bomboş kalmış. Evet. Heh, burada bir şeyler var. Gel burada oynayabiliriz, tamam mı? Evet, yemek yapalım mı? Tabaklar nerede acaba Elif?
Burada.
Orada mıymış? Hadi çıkar bakalım. Kapak bulduk. Başka? E, hep kapaklar var. Başka ne var? Şu kapakta ne var acaba? Hmm, boş burası. Anneciğim onlar hep kapak, tencere falan yok mu? Nerede bunlar? Ne yapmış bu çocuklar ya bu oyuncakları?
Tencere burada.
Hayır, tepsi o. Aa, işte burada Elif. Bak tencereleri buraya koymuşlar. Ah. Bak burada ocak var. Burada yemek yapabiliriz. Aa, malzemeler de aşağıda bak Elif. Buraya atmışlar hepsini. Alalım. Bunlar da meyve. Hadi bakalım. Ne yapacaksın bize yemek? Elifciğim bize yemek ne pişireceksin bugün?
Hamburger. Hamburger mi? Hadi bakalım. Hadi ben karnım çok acıktı Elif ya. Hadi bize hamburger yap da yiyelim. Hapur hapur yiyelim. Hadi. Ama hamburger yapacak malzememiz yok gibi Elif ya. Baksana orada resimleri var ama hiç hamburger yapacak malzememiz yok. Baksana soğanımız yok. Başka patatesimiz yok.
Havuç var.
O üzüm anneciğim, havuç mu o? Üzüm. <laughs> Üzümden hamburger olur mu? Olmaz. Hadi gel buradan da gidelim. Yan tarafta karakol var. Bir de oraya bakalım mı? Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Bu tarafta gel. Burada ne varmış? Ay suçlular buradaymış Elif. Her yeri dağıtmış, görüyor musun suçluları? Bütün malzemeleri atmışlar, kaçmışlar. İnanmıyorum. Elif. <laughs> Hadi gel orada oynayalım. Elif'e iki tane düdük şeker aldım. Hem de çilekli. Elif çok sevecek. Hemen şurada parkta. Elif, ne yapıyorsun anneciğim? Aa, Toy Box kutularımı açıyorsun sen. Neler çıktı bakayım? Aa, sarı sakız çıkmış. Ben de sana ne aldım biliyor musun? Bak iki tane düdük şeker aldım. Hadi önce onları açalım. Ondan sonra bunları ne yapacağız biliyor musun? Ben bu parkta saklayacağım. Sen de bulmaya çalışacaksın. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım açalım onları. Sakızı sonra çiğne istersen, tamam mı Elif? İçinden ne çıktı sürpriz kutunun? Sakızdan başka bir şey çıkmadı mı? O zaman sen onu açmaya çalışırken ben bunları saklayacağım, tamam mı? Hadi bakma bana, tamam mı Elif? Ben saklıyorum bunu. Bakma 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 bakma. Şu salıncaklara saklayayım ben bunu. Elif burada bulamaz. Şuraya koyayım bir tanesini. Elif bana bakma, tamam mı? Bir tanesini de nereye nereye nereye? Şuraya koyalım. Burada da hiç aklına gelmez. Evet. Hadi bakalım. Elif hadi sakladım. Sen ne yaptın, açtın mı? Hadi bakalım. Hadi bulmaya çalışalım. Gel bakalım. Acaba nerede nerede bu düdük şekerler ya? Hadi ona kadar sayacağım. Bulmaya çalışacaksın. Tamam mı Elif? Bir, iki. Acaba nerede nerede? Hadi, hadi bakalım. Şöyle ara bakalım Elif biraz. Hadi hadi. Bulmaya çalış, bulmaya çalış. Ay çok yaklaştın Elif ya. Ay onda yok mu? Diğer salıncak da olabilir mi acaba? Hadi bakalım. Bulmaya çalış. Aa, buldun mu? Aa, Elif buraya koymuştun. Nerede anneciğim? Diğerini de. Dur bakayım bir. Diğerini de buraya koymuştum Elif. <gasps> Bu da yok, inanmıyorum. Elif yoksa kim aldı bunu?
Wednesday mi geldi? Nasıl yani ya? Burada da mı buldu bizi Elif? İnanmıyorum. Şöyle bir bakalım etrafımıza. Elif evet, bak orada görüyor musun anneciğim? Ya parkta bizi bulmuş. Bu nereden geldi ya? Bak görüyor musun, düdük şekerlerini de almış anneciğim.
Nerede?
Ay işte orada görüyor musun anneciğim? Dur gel bakayım bir. Gel sessiz sessiz olalım, sessiz olalım anneciğim.
Yiyor mu?
Ay Elif ne yapacağız ya? Düdük şekerini şimdi elinde yok. Onu kesin bir yere bıraktı Elif. Bak görüyor musun? Bize doğru geliyor Elif. Ne yapacağız anneciğim? Düdük şekerini nereye koymuş olabilir ya bu Wednesday? İnanmıyorum. Bir bakayım şöyle. Ay Elif bak bak gidiyor, gördün mü anneciğim? E düdük şekerini nereye bıraktı bu? Gel bakalım şöyle bir etrafa. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Acaba bizim bıraktığımız yere bırakmış olabilir mi? Hayır, burada yok. Orada da yok. Nerede bu düdük şekerler? Gel bakalım. Gel arayalım. Baksana o da gitti. Artık görünmüyor bile. Nerede? Ay Elif inanmıyorum, buraya bırakmış. Hadi al anneciğim al. Hemen al. Evimize gidelim, tamam mı? Hadi gitmişken biz de uzaklaşalım hemen buradan. Hadi bakalım.